Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bana sıkça sorulan sorulardan bir tanesinin cevabını birlikte konuşalım istedim. Arkadaşlar bana soruyorsunuz, dik süpürge aldığımızda Dyson'un herhangi bir modelini kablolu süpürgeye ihtiyacımız var mı yoksa sadece Dyson ya da herhangi bir marka yeterli mi? Şimdi birlikte bunu konuşalım. Arkadaşlar öncelikle bu soru kesinlikle sizin yaşam tarzınızla alakalı bir soru. Eğer ben sık sık temizlik yapıyorum, işte günde 3-4 kez süpürge tutuyorum, iki odama atıyorum. Mesela bizde öyle. Oturma odamız ve mutfağımızı sık sık çocuklu bir ev olduğu için temizleme gereği duyuyoruz ve bu süpürgeyle bu beni gerçekten yoruyordu. İşin gerçeği ilk önce aldığım süpürgem bu. Yaklaşık 5-6 yıllık bir süpürge. Zaten deformelerinden de belli. Öncelikle şunu da belirteyim. Reklam değil, hiçbir firmayla anlaşmam, işbirliğim yoktur arkadaşlar. Sırf hani alacak olanların dikkate alması gerektiğini düşündüğüm için ve sorulara binaen bu videoyu başlattım. Gelelim işte sorumuza. Eğer sık sık süpürüyorsanız bu gerçekten eza cefadır. Bu yönden dik süpürge gerçekten işinizi kolaylaştırır. Ama ben haftalık bir temizlik yapıyorum. Hani evim çok kirlenmiyor derseniz de Karcher tanıtımı da yaptım zaten, yine uzun bir videosu mevcut sayfamda. Kullanmanızı tavsiye ederim. Niye? Hani bir süresi yok, şarjlı değil, kablosu gayet yeterli. Uzun uzadıya bir temizliğe ihtiyacınız olan süpürge. Dyson'a geldiğimizde 40 dakika normal ayarda, 10 dakika maksimum ayarda çalışması var. Bu ne oluyor şimdi? 10 dakikada maksimumda kullanıyorsanız, ki genelde öyle kullanılıyor, iki odayı temizleyebiliyorsunuz sadece. Hani diğer odalarınızı yeterli gelmiyor. Bu yönden Karcher ya da işte herhangi bir kablolu süpürge tercih etmenize gerek duyuyorsunuz. Ama atıyorum yeni evli bir çiftsiniz, küçük bir eviniz var. Zaten ne kadar kirlenebilir? Sık sık bir oda bir oda. Zaten şarj süresi de çok uzun gitmiyor bunların. Hani hemen şarj olabiliyor taktığınızda. İşte bir oda bir oda temizliyorsanız ve sık sık süpürge tutuyorsanız, ihtiyaç duyuyorsanız, herhangi bir hayvan besliyor olabilirsiniz, evinizde tüy dökülüyor olabilir. Yahut işte sık sık kirlenen bir eviniz, odanız çocuklarınızdan dolayı vesaire, misafirinizden dolayı varsa kesinlikle elinizin altında bir dik süpürge olması gerekiyor. Dik süpürge de tek başına dediğim gibi işinizi görebilir. Bu şekilde kabloluya ihtiyaç duymayabilirsiniz. Fakat ben geniş bir temizlik yapıyorum. Bütün evi bir güne sığdırıyorum. Süpürme, silme işlemini haftada bir gün yapıyorum diyorsanız da Kablolu süpürgeye ihtiyaç duyacaksınız. Çekim gücüne gelelim. Karcher'i dediğim gibi uzun yıllardır kullanıyorum. Çekiminden çok memnunum. Kesinlikle fiyat performans ürünü, fiyat olarak makul diğer süpürgelere göre sağlam. Benim çocuğum süpürgeyle oynamayı çok seven bir çocuktu ve bunu oyuncak etti. Yani iyi dayandı diyorum ben bu kadar süre. Ama Dyson aldığımdan beri çıkarıyor muyum işin gerçeği? Büyük temizlik dışında çok da ihtiyaç duymuyorum. Ama ben sık sık süpürdüğüm için Dyson bana yeterli oluyor bu yönde. Umarım sorularınıza cevap bulabilmişsinizdir videoda. Eğer bulamadıysanız da lütfen yorumlarda çekinmeden istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Hani hangisini tercih etmeliyim, marka şu vesaire. Dyson V8'i bir anlatım videom var sayfamda. Ama niye tercih ettim bunu söyleyeyim. Fiyat olarak Dyson'un en ucuzu. Çünkü ilk çıkardığı modellerden biri. Ve çok hafif arkadaşlar. Eğer bel boyun ağrısı çekiyorsanız, ki süpürge tuttuğunda hanımlarda genelde boyunda bir ağrı oluyor eğer çok yorduysak, yani güçlü bir süpürge ise, bu da güçlü bir süpürge. Ağırsa bu 2'ye 3'e çıkıyor bu ağrı. Dyson V8 modeli gerçekten çok hafif. V15, V12 kullanan arkadaşlarım var. Ciddi anlamda ağır ve hantal bir süpürge. Kesinlikle bu model hafif, elinizin altında, filtresi kolay temizlenebiliyor. Filtre büyüklüğü yeterli mi derseniz gayet yeterli. Zaten temizleme videomda yine var. Ne kadar pratik bir temizlemesi olduğunu o videoya ulaşıp görebilirsiniz. Gayet kolay da temizleniyor. Hemen üstteki kırmızı mandalı kaldırdığımızda alttan kendisi boşaltıyor zaten içindeki tozu. Bu yönden sizi yormuyor. Diğer, eğer artık toz süpürgede, yani bu büyük süpürgede artık toz torbası olmuyor ya hani, onlar da kolayca temizlenebiliyor. Ama dediğim gibi kablo ve fişle uğraşmak beni yorduğu için ben genelde bu dik süpürgemi kullanıyorum arkadaşlar. Sizlere de fikir olması açısından şunu da söyleyeyim. Ben toz torbamı hemen aldığımda bu süpürgeyi, toz torbası geliyordu zaten, yedekte geldi, yanında gelmişti. İkisine de, yedeğe de kendisine de bir fermuar taktırdım terzide ve bu benim için büyük kolaylık oldu. Direkt çıkartıyorum, fermuar ile boşaltıp geri takıyorum. Hem toz torbam uzun süre kullanılıyor bu şekilde, hem benim için kolaylık oluyor. Özellikle cam kırığı gibi şeyleri elle temizlemek ciddi anlamda tehlikeli. Direkt fermuar açıyorum, boşaltıyorum, geri kapatıp takıyorum. Sizlere de fikir olması açısından bunu da belirtmek istedim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.